The leopard is an animal of mystery.
Leopar gizemli bir hayvandır.
Its strength and stealth are as legendary as its spots, yet its habits are little known, and it's only rarely filmed.
Gücü ve sinsiliği benekleri kadar efsanevidir. Yalnız huyları hakkında az bilgi vardır ve çok nadiren filme alınıyor.
Slipping silently through the tall grass, the leopard hunts alone, a shadowy, secretive animal.
Sessizce uzun otların arasından süzülüyor. Leopar tek başına avlanır. Kendinden sorumlu, gözden uzak kalmayı tercih eden gizli bir hayvan. Leopar.
In the full light of dawn, a leopard ambles home.
Günün doğmasıyla leopar evine doğru gider.
This mysterious cat hunts mainly at night and is seldom seen by day.
Bu sırlarla dolu hayvan daha çok gece avlanır ve nadiren gündüzleri görünür.
Its covert ways are the main reason so little is known about it.
Gizli davranışları hakkında çok az şeyin bilinmesine sebep olmuştur.
Just to glimpse a leopard is to witness the unexpected.
Bir leoparı bir saniye için görmek beklenmeyene şahit olmak demektir.
Nothing could be more unexpected than a baboon charging furiously in hot pursuit of an adult leopard.
Bir babunun hızlıca bir leoparın peşinden koşmasından daha ilginç ne olabilir ki?
It's actually chasing it up a tree, prey turned pursuer in an astonishing reversal of roles.
Onu gerçekten ağaçtan yukarı kovalıyor. Av avcı olmuş, çok ilginç bir rol değişimi olmuştur.
Leopards are effective hunters and regularly take baboons, among many other animals.
Leoparlar etkili avcılardır ve normalde birçok hayvan dahil bir babunu avlayabilirler.
It's one thing to taunt from below, but the baboon suddenly seems to remember that discretion is the better part of valor.
Aşağıdan kızdırmak bir şeydir ama babun birden tedbirin iyiliği için olduğunu hatırlar.
Before the leopard's ordeal is over, however, the entire troop congregates in the branches.
Leoparın sıkıntısı bitmeden bütün grup dallarda toplanır.
Leopards spend a great deal of their time in trees, though presumably not often under these circumstances.
Varsayılır ki leoparlar zamanlarının büyük bir kısmını ağaçlarda geçirirler ama bu tarz durumlarda değil.
Their agility is remarkable for so big an animal, but it will hesitate sometimes if it's going straight down.
Bu kadar büyük bir hayvan için çeviklikleri fevkaladedir ama bazen bir yerden dimdik aşağı iniyorsa tereddüt eder.
In parts of Africa's Serengeti Plain, many trees conceal a resident leopard.
Afrika'nın Serengeti Ovası'nın bazı yerlerinde birçok ağaç orada yaşayan bir leoparı gizler.
Animals and human travelers alike look carefully before resting in their shade.
Gezen hayvanlar ve insanlar gölgede dinlenmeden çevrelerine dikkatle bakıyorlar.
Trees provide an important vantage point for the leopard.
Ağaçlar leopar için önemli bir avantaj noktası oluşturuyorlar.
They're also a place of refuge.
Ayrıca sığınacak bir yerdir.
The leopard's spots break up the lines of its body and blend into the dappled backdrop of foliage.
Leoparın benekleri vücudunun çizgilerini bölüyor ve onun fonundaki nokta nokta olan yeşilliklere karışmasını sağlıyor.
Like all cats, leopards have acute vision, but their pupils contract to points instead of slits, giving them a menacing stare.
Bütün kediler gibi leoparların da görüş kabiliyetleri çok iyi. Ama leoparların göz bebekleri noktalar halinde daralıyor, yarıklar halinde değil.
This also serves to protect their eyes against the blinding glare of the sun.
Bu da onlara çok tehdit edici bir bakış veriyor. Diğer görevi ise gözlerini güneşin kör edici parlaklığından koruması.
From its hiding place, the leopard keeps a lookout for potential prey, and even drops down a kind of aerial ambush.
Saklandığı yerden leopar olası bir av için aranmakta. Hatta havadan yapılacak bir saldırı gibi üstlerine atlayabilir.
Most of its time, however, is spent doing what cats do best, sleeping.
Ama zamanının çoğu kedilerin en iyi yaptığı şeyi yaparak geçiyor, uyuyarak.
But it can be fully alert in an instant.
Ama bir anda tamamen tetikte olabilir.
Leopards are as at home out of trees as they are in them.
Leoparlar sadece ağaçlarda yaşamazlar.
They also live in rocky outcrops called kopjes, sunning themselves on open ledges and exploiting crevices for hiding or hunting.
Kopşe adı verilen kayalık alanlarda da yaşarlar. Açık çıkıntılarda güneşlenirler ve saklanmak için yarıklar ararlar veya avlanırlar.
This leopard is digging to dislodge a small animal from its nook.
Bu leopar yuvasından küçük bir hayvanı çıkartmak için kazıyor.
The leopard has the most widespread distribution of all the big cats.
Büyük kediler arasında çeşitli bölgelere yayılma payı en çok leoparlarda vardır.
They range from Africa through the Middle East to India, across Asia to Korea and Siberia.
Afrika'dan Orta Doğu'ya, oradan da Hindistan'a, sonra da Asya'dan Kore'ye ve Sibirya'ya geçiyorlar.
The key to the leopard's tenacity in so many places is its skill and prowess as a hunter.
Leoparların sabrı, avcılık ve ustalığın gücüdür.
Leopards will eat almost anything that moves, including rodents, fish, birds, pythons, even large beetles.
Leoparlar neredeyse kımıldayan her şeyi yerler. Bunların arasında fare cinsi hayvanlar, balıklar, pitonlar ve büyük böcekler de vardır.
Even the hartebeest take flight, but they're a bit on the large side for a leopard.
Bu hartebeestler de ondan kaçıyorlar ama onlar leopar için biraz büyük gelir.
Despite its size, the leopard is able to conceal itself in even a stand of short grass.
Büyük cüssesine rağmen leopar kendini kısa boylu otların içinde gizleyebilir.
The antelope must be careful where they step.
Antiloplar nereye bastıkları konusunda dikkatli olmalılar.
It may be directly into an ambush.
Bir tuzağa basıyor olabilirler.
But the leopard's preferred mode of attack is not the ambush.
Ama leoparın tercih ettiği saldırı şekli tuzak kurarak değildir.
It's the long, patient stalk, a hallmark of the cat family.
Kedi ailesinin en önemli karakteristik olan uzun ve sabırlı sinsice takiptir.
With great patience, it concentrates on its intended victim, oblivious to all else.
Çok büyük bir dikkatle belirlenmiş olduğu kurbanı üzerinde düşüncelerini yoğunlaştırıyor. Başka hiçbir şey umrunda değil.
It creeps towards its target, dropping now and again to hide.
Hedefine doğru yavaşça yaklaşıyor. Ara sıra otların arasına girip orada saklanıyor.
When the strike finally comes, there's no time for flight, no struggle.
Saldırının sonuna gelindiğinde kaçmak için fırsat yoktur. Boğuşmak için de.
The bat-eared fox can only protest helplessly.
Yarasa kulaklı tilki çaresizce bağırabilir sadece.
Its mate has fallen to the leopard, neck broken with a single bite from vice-like jaws.
Eşi leoparın eline düşmüştür. Boynu kırılmış ve çok güçlü çeneden gelen tek ısırıkla öldürülmüştür.
Still, it follows dangerously close as the leopard takes the kill back to its lair.
Yine de çok tehlikeli bir mesafeden avladığını yuvasına geri götüren leoparı takip eder.
Leopards are quick to store their prey where scavengers and other predators, like the lion or hyena, can't get at it.
Leşler, aslanlar ve sırtlanlar gibi diğer avcılar bulmasınlar diye leoparlar avladıklarını hemen saklarlar.
With a single powerful leap, it's up among the branches.
Güçlü bir sıçrayışla dalların arasındadır.
No mean feat if the carcass should weigh more than the leopard, as it often does.
Çok kez olduğu gibi hayvanın leşi eğer leopardan fazla ağırlıktaysa bu kolay olmaz.
It will satisfy its hunger now and feed on the remains for several days.
Şimdilik açlığını giderir. Geriye kalanları da günlerce yer.
This stalk ended in a kill, which is by no means always the case.
Bu av ölümle sonuçlandı. Bu her zaman söz konusudur.
When a leopard comes down from its lair to hunt, it has a great purpose.
Bir leopar avlanmak için yuvasından indiği zaman çok önemli bir amacı vardır.
Most of us think of predators as highly effective hunters, masters of the lightning-fast charge and the quick kill.
Çoğumuz avcıların avlanırken çok etkili olduğunu düşünürüz. Şimşek kadar hızlı saldırıların ve çabuk öldürmenin ustaları olarak görürüz onları.
The leopard is in fact very skilled at what it does, but the leopard's life can be difficult and unpredictable.
Leopar aslında yaptığında çok ustadır. Leopar çok zor ve değişken olabilir.
Leopards literally stumble over most of their prey.
Leoparlar avlarının çoğunu şans eseri bulur.
They rely heavily on the chance encounter.
Bu şans eseri buluşlara fazlasıyla güveniyorlar.
A group of impala feed, unaware of the danger.
Bir grup impala tehlikenin yakında olduğunun farkında olmadan yemeklerini yiyorlar.
The leopard has a wonderfully expressive tail.
Leoparın çok anlamlı bir kuyruğu vardır.
The white underside is visible only from the rear and may serve as a signal when a female hunts with her cubs.
Alt tarafta kalan beyaz kısım sadece arkadan görünebilir ve bir dişi yavrularıyla avlanırken bir tür işaret olarak kullanabilir.
At times like these, it's a barometer of the leopard's feelings.
Böyle zamanlarda ise leoparın duygularının barometresidir.
The antelope catch its scent and are off.
Antiloplar leoparın kokusunu alır ve kaçarlar.
Leopards lose far more game than they catch.
Leoparlar yakaladıklarından çok av kaybederler.
Most predators do.
Birçoğu avcı için söz konusudur.
Like the smaller cats, leopards will stalk even if they aren't hungry.
Küçük olan kediler gibi aç değilseler bile sinsice bir şeylerin peşinde dolaşırlar.
A rabbit isn't much of a meal, but worth the try.
Tavşan yemek olarak çok bir şey değildir ama denemeye değer.
When prey freezes, the leopard does too.
Avladığı hayvan durduğunda leopar da durur.
Leopards are sprinters, not long-distance runners.
Leoparlar uzun sıçrarlar, uzun mesafeli koşucular değillerdir.
Once a rush has failed, there's nothing left to do but to try to surprise something else.
Bir av kötü sonuçlanırsa başka bir şeye sürpriz yapmaktan başka yapılacak başka hiçbir şey yoktur.
Time out to scent mark a bush.
Bir çalıya kokusunu geçirmek için ara veriyor.
Despite its meandering, this leopard is careful to stay well within the boundaries of its territory.
Çok gezinmesine rağmen bu leopar kendi bölgesinin sınırları çerçevesinde kalmaya önem gösteriyor.
Leopards rest frequently, even while on the prowl.
Av peşindeyken bile sık sık dinleniyorlar.
A dik-dik moves fitfully, pausing to sample the wind.
Bu dik dik huzursuzca ilerliyor.
It's not much bigger than a rabbit, but a lot slower.
Arada bir durup rüzgarı deniyor. Bir tavşan kadar fakat ondan çok daha yavaş.
If only the cat can creep within range, it'll have no trouble running this antelope down.
Keşke kedi yakına gelebilse. O zaman bu antilopu yakalamakta hiç zorluk çekmezdi.
Sometimes the pursuit of one leads directly to the trail of another.
Bazen bir hayvanı avlamak başka avlanabilecek bir hayvana rastlamaya sebep oluyor.
The leopard rarely follows a scent trail.
Leopar nadiren koku yoluyla av peşine düşer.
Perhaps it heard a squeak or caught an odd movement behind the trees.
Belki bir ses duymuştur veya ağaçların arkasında hareket eden bir şey görmüştür.
This time it was a cave rat who only had to scamper down its hole to escape the hunter.
Bu sefer bir fareymiş. Avcıdan kaçmak için yapması gereken tek şeyi yapmış. Deliğinden aşağı inmiş.
Little is known about the leopard's success ratio, but one kill in ten is certainly not uncommon.
Leoparların öldürmedeki başarıları hakkında çok az şey bilinmekte.
Leopards work hard for every meal.
Leoparlar yemekleri için çok çalışırlar.
Leopards do not follow the vast herds of migrating game animals.
Leoparlar gezgin hayvanların büyük sürülerini takip etmezler.
With the end of the rainy season in one area, zebra and wildebeest depart by the thousands on their seasonal trek.
Bir bölgedeki yağışlı mevsimin sona ermesiyle binlerce zebra ve wildebeest mevsimlik gezileri için buradan ayrılmaya başlarlar.
Other predators that feed on these animals make the same migration,
Bu hayvanları avlayan diğer hayvanlar da onlarla göçerler.
like the hyena or packs of wild dogs, gaudily spotted animals with a mask-like face.
Sırtlan veya yabani köpek sürüleri gibi. Yabani köpekler süslü benekleri ve maske gibi bir suratı olan hayvandır.
Unlike these migratory predators, the leopard tends to stay put throughout the year, clinging to its own little piece of Africa right through the dry season.
Bu göçebe avcıların tersine kuru mevsimler boyunca kendisine ait olan Afrika'nın bu küçük parçasından ayrılmıyor leopar.
It's a tribute to its abilities that it can still flush out enough small game to survive, but it's a lean time.
Ustalığı sayesinde hayatta kalabilecek kadar küçük hayvan avlayabiliyor. Ama çok az bir zaman için bu böyledir.
Not for the lion.
Ama aslan için böyle değil.
This pride has stayed close to the herd, gorging itself on the ready supply of game.
Topluluk hayvan sürüsüne yakın kalmıştır ve kendilerini hazırda bulunan avlarıyla doyuruyorlar.
The leopard and the lion.
Leopar ve aslan, iki cins kedinin bu kadar zıt olabileceğini düşünmek çok zor.
It's hard to imagine two cats so very different. Lions are thoroughly social animals that live and hunt together.
Aslanlar çok sosyaldirler ve beraberce yaşar, avlanırlar.
They have been rightly called the dogs of the cat family.
Doğru bir deyişle onlara kedi ailesinin köpekleri denilmiştir.
With its very different lifestyle, the leopard usually has no difficulty keeping out of the lion's way.
Çok değişik yaşam tarzıyla leopar genelde aslana bulaşmama konusunda zorlanmıyor.
But sometimes circumstances make confrontation unavoidable.
Ama bazen şartlar karşı karşıya gelmelerini kaçınılmaz kılıyor.
This lioness has her cubs hidden nearby.
Dişi aslanın yakında bir yerde yavruları saklıdır.
She's taking no chances with a prowler like the leopard.
Leopar gibi bir avcı etraftayken işini şansa bırakmıyor.
She chases it up a tree, then stands guard below it.
Onu bir ağacın tepesine kovalıyor. Sonra da aşağıda bekçi olarak duruyor.
Too big and awkward to follow it into the branches, but determined to keep it there.
Çok büyük ve sakar olduğundan leoparı ağacın içine kadar takip etmesi imkansız. Ama onu orada tutmakta kararlı.
A sudden shower drives the lioness off.
Beklenmedik bir yağmur dişi aslanın kaçmasına sebep oluyor.
The top of an acacia tree is not much protection against the wet, but the leopard accepts the soaking, still fearful of the lioness.
Bir akasya ağacının tepesi yağmurdan korunmak için en ideal yer değildir. Ama leopar ıslanmaya razıdır. Çünkü hala dişi aslandan korkmaktadır.
Finally, it takes refuge in.
Sonunda çareyi uyumakta buluyor.
Despite the fact that leopards sometimes don't act as they're supposed to, they are very dangerous animals, more lethal in many ways than even the lion.
Leoparlar davranmaları gerektiği gibi davranmasalar da çok tehlikeli hayvanlardır. Birçok konuda aslandan bile daha tehlikelidir.
With the first rays of dawn, a nursing female leopard stops at a waterhole to drink after a night spent hunting in the bush.
Günün ilk ışıklarıyla çalılıklarda avlanmayla geçen uzun bir geceden sonra emziren dişi bir leopar su deliğinde durur.
One of her cubs waits patiently for her return.
Yavrularından biri dönmesini sabırla bekliyor.
When it's time to come down, the dominant cub has no trouble, but its littermate looks like the proverbial cat caught up in a tree.
Aşağı inme zamanı geldiğinde başta olan yavrunun hiçbir sorunu yok ama kardeşi klasik ağaçta sıkışıp kalmış bir kediye benziyor.
Leopards prefer to hide their cubs in dense undergrowth for the first few months of life.
Leoparlar yavrularını hayatlarının ilk bir iki ay boyunca çok bol yeşilliklerin arasında saklamayı tercih ediyorlar.
They're born weak, blind, and vulnerable.
Doğduklarında kör, güçsüz ve tehlikeye açıktırlar.
These cubs are about four months old, anxious to get about and explore, but still too young to hunt.
Bu yavrular dört aylık kadarlar. Ayağa kalkıp etraflarında olanları keşfetmeye sabırsızlanıyorlar ama avlanmak için daha çok küçükler.
Sticking to well-worn game trails, she scouts the vicinity of a waterhole.
Alışılmış av yollarına bağlı kalarak dişi leopar su deliğinin çevresini inceler. Dişi leoparlar yavruları doğmadan çok önce eşleri tarafından terk ediliyorlar.
Female leopards are abandoned by their mates well before their offspring are born. Domestic stock that come to the waterhole to drink are tempting targets.
Bu su deliğine içmeye gelen yerel büyükbaş hayvan iştah açıcı hedeflerdir.
As settlements encroach on their habitat, leopards have shown themselves remarkably adept at living at close quarters with human beings and their livestock.
Yaşam yerlerine insanlar yerleştikçe leoparlar insanlara ve onların büyükbaş hayvanlarıyla yakın bir şekilde yaşama konusunda inanılmaz bir uyum sağlamışlardır.
The Maasai herdsmen stay close to their stock for good reason.
Çiftçilerin hayvanlarına yakın durması için iyi sebepleri vardır.
The leopard spots them and moves back into the bush.
Leopar onları görür ve çalıların arasına dalar.
Maasai have a heavy respect for the leopard, which will not hesitate to attack a man in a tight spot.
Masailerin leoparlara karşı garip bir saygıları vardır.
Wounded or old leopards who can no longer hunt may even become man-eaters in order to stay alive.
Yaralanmış veya yaşlanmış leoparlar sırf hayatta kalabilmek için insanları yiyebilirler.
In India, a single marauding leopard once terrorized an entire province, killing more than one hundred twenty-five people before it was shot.
Hindistan'da tek başına yağmacı bir leopar bütün bir vilayette terör estirdi. Vurulmadan önce yüz yirmi beş kişiden fazla öldürmüştür.
These cattle are really too big to bring down, but the temptation to attack is strong.
Bu büyükbaş hayvanlar ele geçirmek için aslında çok büyük ama saldırma arzusu çok daha büyük.
She's not foolish enough to risk a Maasai spear.
Bir Masai mızrağıyla vurulmayı göze alacak kadar da aptal değiller.
Her cubs will wander off on their own for short periods when they're about a year old.
Yavrular bir yaşına geldiğinde kısa süreler için kendi başlarına dolaşmaya çıkarlar.
After that, they'll gradually become more and more independent.
Ondan sonra yavaş yavaş daha da özgür olurlar.
Alerted by the Maasai, rangers from the Kenya National Parks Department prepare to catch and transport the offending leopard.
Masailerin şikayeti üzerine Kenya Ulusal Parklar Şubesi onları rahatsız eden leoparı yakalayıp başka bir yere nakledecekler.
This is the only alternative to killing the
Bu dişiyi öldürmenin dışındaki tek seçenektir.
The air pistol fires a tranquilizing dart.
İçinde yatıştırıcı ilaç olan küçük bir ok fırlatıyor.
But the cubs must be caught by hand.
Ama yavrular elle yakalanmalılar.
Their mother has collapsed in a nearby thicket.
Anneleri yakında bir sık çalılıkta yere yığılmıştır.
She appears to be out cold, but the rangers take no chances.
Tamamen bayılmış gibi görünüyor ama park görevlileri işi şansa bırakmıyorlar.
The leopards must be relocated some distance away if they're not to find their way back to this same waterhole again.
Leoparlar çok uzağa nakledilmelidir ki tekrar yollarını bulup bu su deliğine dönmesinler.
This will mean hours, if not days, of traveling to a new part of the bush.
Leoparlara yeni bir yer bulmak için saatlerce hatta günlerce arayış sürebilir.
They aren't prepared to hunt to leave the security of their cage.
Bu güvenli kafesten ayrılmaya pek meraklı değiller.
It's not surprising.
Bu şaşırtıcı değildir.
This mother will have to establish and defend a territory in totally unfamiliar country.
Bu anne yeni ve tamamen yabancı bir yerde kendine ait bir bölge bulup orayı korumalı.
This may not be leopard country, or worse, there may already be leopards present, which will drive the newcomers out.
Burası leoparlara uygun bir yer olmayabilir veya daha kötüsü o bölgede zaten leoparlar vardır ve yeni gelenleri kovacaklardır.
One of the cubs is already mature enough to display predatory behavior.
Yavrulardan biri artık avcı davranışları gösterebilecek olgunlukta.
If this family is lucky enough to survive, he will soon be weaned, supplementing his diet of milk with small animals he can catch on his own.
Bu aile hayatta kalacak kadar şanslıysa bu yavru yakında sütten kesilecek ve beslenmesini süt yerine kendi yakaladığı küçük hayvanlarla sağlayacaktır.
His littermate, however, still appears to be tied to her mother's apron strings.
Kardeşi ise hala annesine çok bağlı.
The leopard is, without doubt, the most adaptable of the big cats, but we still know very little about its present status, not because it's rare, but because it's the most elusive of African predators.
Leopar şüphesiz büyük kediler arasındaki en çok uyum sağlayandır. Ama şimdiki durumu hakkında hala çok az bilgimiz var. Nadir olduklarından değil, Afrikalı avlananlar arasında en gözden uzak kalan olduklarından.